Cuma rekabetinde Kızılcık Şerbeti ile Yalı Çapkını dizileri geçen sezondan bu yana müthiş bir rekabet içinde bulunuyor. Bir yılı geçen her iki dizinin de ekran macerası inişli çıkışlı oldu. Geçen sezon Yalı Çapkını dizisi muhteşem bir başarı sergilemiş, tüm izleyici gruplarında çift haneli oranlar elde etmiş ve rakibinin bir hayli önüne geçmişti. Ancak ilerleyen süreçte Nursema karakterinin öne çıkması ile Kızılcık Şerbeti dizisi bir ara A B ve A B C bir gruplarında birincilikler elde ederek, bir süre bunu devam ettirdi. Yalı Çapkını dizisinin daha sonra hikayesi ile gücünü sergilemesi, reytinglerde yine öne çıkmasına yaradı ve geçen sezon bu şekilde tamamlandı. İkinci sezonda da Yalı Çapkını dizisi çok iyi başladı ve rakibinin hep önünde yer aldı. Ancak geçtiğimiz on üç Ekim Cuma gününden itibaren Kızılcık Şerbeti dizisinin müthiş bir çıkış yaptığına şahitlik ettik. Tüm izleyici gruplarında da Yalı Çapkını dizisi büyük reyting kaybı yaşarken, rakibi Kızılcık Şerbeti sanki kaçan izleyicileri toplamış gibi bir reyting sıçraması yaşadı. A B grubunda çift haneli orana ulaşarak bu sezon bir ilki gerçekleştiren Kızılcık Şerbeti, adeta rakibinin senaryo hatalarını lehine çevirmeyi başardı. Bakalım bu süreç içinde Yalı Çapkını dizisi geçen sezonda yaşadığı ve sonra toparladığı hikaye konusundaki sıkıntıları giderebilecek mi? İzleyici kaybını telafi etmek haftalar geçtikçe çok daha zor olacağı için iki dizi arasındaki cuma rekabetinin de sert olacağını söylemek yanlış olmayacaktır.